Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni senaristi Zeynep Bonçe oldu arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği yeni senarist artık belli oldu. Star T V'nin O M G Pictures imzalı dizisi Yalı Çapkını'nın yeni senaristinin kim olacağı merak konusuydu. Yalı Çapkını dizisinin üçüncü sezonu merakla bekleniyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in başrollerini paylaştığı dizinin senaristi Mehmet Barış Günger geçen sezon sonunda ekibe veda etmişti. O M G Pictures'ın senarist arayışı sürüyordu. Kulislerden sızan son bilgilere göre Zeynep Bonçe ile el sıkışıldı. Bonçe'nin daha önce Star T V'nin unutulmaz dizilerinden Sefir'in Kızı ile Ateş Kuşları'nda çalıştığı öğrenildi. Dizinin yeni sezon çekimleri Ağustos sonunda başlayacak.